Para yönetimi ve finans hakkında bilmen gereken en önemli 3 şey. Üçüncüyü yapıyorsan bir gün sen de zengin olacaksın. 1. Bütçe yapmak ve gelir gider dengesi. Para yönetiminin temeli bütçe yapmaktan geçer. Gelirlerini ve giderlerini takip et. Harcamalarını kontrol altına al. 50-30-20 kuralını uygula. Gelirinin %50'sini ihtiyaçlara, %30'unu isteklere, %20'sini tasarruf ve yatırıma ayır. 2. Acil durum fonu oluştur. Hayat inişli çıkışlıdır. Acil durumlar için bir fon oluştur. Bu seni finansal olarak güvende tutar. 3 ve bu en önemlisi. Buraya kadar geldiysen bir takip ve bir beğeniyi hak etmişimdir. Yatırım yap ve parayı çalıştır. Paranı çalıştırmazsan enflasyon karşısında değer kaybeder. Yatırım yaparak geleceğini güvence altına al. Fakat yatırım yapmadan önce kendini eğit. Düşük riskli araçlarla başla ve uzun vadeli düşün. Daha fazlası için takip et.